Mutlu günler. Eğitim Merkezi'ne hoş geldiniz. Ben Turgut Özay. Eğitim Merkezi'nde bugün Barış Karadenizli ile birlikteyiz. Kariyer nokta net Strateji ve İş Geliştirme Genel Müdür Yardımcısı. Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Güzel, bizler deyiz. Tabii böyle son üç yıldır periyodik olarak yayınlar yapıyoruz. Çünkü siz e, Kariyer nokta net tabii ki bizim hayatımızda uzun, çeyrek yüzyıl oldu mu hocam?
Evet, yirmi beşinci yılımızdayız bu sene.
Evet, çeyrek yüzyıldır hayatımızda olan bir marka zaten. Önceleri böyle farklı bir anlam içeriyordu bizim için ama son herhalde dört beş yılda e, çok farklı özellikler eklendi.
Doğru.
Böyle daha geleceğimize dair çalışmalar da eklendi. Tabii evlatlarımız, öğrenciler için, gençlerimiz için bunlar. Bunları sizden dinleyeceğiz. Özellikle de tabii neyi hemen Kariyer nokta net Üniversite Rehberi, değil mi?
Evet.
Bu böyle e, gündemin parlayan yıldızlarından bir tanesi. Onunla başlayalım mı?
Şimdi Kariyer.net e, üniversite rehberi bizim dediğiniz gibi beş yıldır üzerine çok odaklandığımız bir konu. E, tercih dönemi de daha çok yeni bitmiş durumda. E, burada biz dört yıl içinde yaklaşık elli milyon ziyaret aldığımız bir kısmımız haline dönüştü. Kariyer.net'in içinde faaliyet gösteren bir, evet, yani, yani bunu çıkarıp başka bir e, yer yapmaya kalksanız gerçekten kendi başına bir yayın mecrası olabilecek büyüklüğe ulaştı.
elli milyon. Güzel rakam. Evet.
E, bu sene de mesela bu tercih dönemi içinde yaklaşık sekiz milyon buna ekleniyor gibi olacak. E, hesaplarımız o şekilde. E, burada neler var? E, bir tarafta e, puanlar ve tercih motoru var. Bu ama başka yerlerde de var.
Tabii.
Bize bunun dışında e, Kariyer.net'e daha ön plana çıkartabildiğimiz Kariyer.net'in, çünkü hepimizin bildiği bir Kariyer.net var. İlanlar, özgeçmişler. Bir de ama işverenin kullandığı Kariyer.net var. Oralardan da yola çıkan birçok farklı içeriği bir araya getirdiğimiz bir hale dönüşen kısmı var. Mesela bir meslek ne yapar, bir pozisyon ne yapar? Bunlarla ilgili bilgilerin toplandığı bir alan var.
Hı hı.
Şimdi Kariyer.net'te e, on iki milyona yakın başvuru yapılabiliyor bir ayda.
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 Bu büyük rakamlar bunlar.
Bu geçtiğimiz Temmuz ayının rakamı on iki milyon on bir nokta dokuz yüz seksen gibi bir rakam. Şimdi bunun içinde işveren de biz de en merak ettiğimiz şeylerden biri mesela maaş beklentisi. Bunların içinde yaklaşık dört buçuk milyonunda maaş beklentisini biz her ay toplayabiliyoruz. O yüzden o pozisyonun güncel olarak ne kadar kazandığına dair mesela son üç ayın ortalaması başlığında bilgiyi biz e, bu bilginin, yani üniversitedeki rehberinin içindeki pozisyonların altında arkadaşlarımız inceleyebiliyorlar. Yani bu pozisyonu yaklaşık olarak ne kadar maaş aldığına dair bir aralığı biz e, veriyoruz ve her ay güncelleyebiliyoruz bu bilgiyi.
O datayı sizden alıp Mehmet Şimşek'le paylaşmak istiyorum. <laughs> Yani
E, o ya bu bilgi tabii ki yani bu bilgi herkese açık. E, sonuçta herkesin inceleyebildiği e, bir yeri var. E, ama bir taraftan meslekler, bir taraftan tercih motoru, e, diğer taraftan pozisyonların ne yaptığı, diğer taraftan üniversitelerle ilgili bilgiler ve bir de bizim kendi arka bahçemiz diyebileceğiniz e, bir iş başvurusuna bir birey yaptıktan sonraki işverenle olan temaslarının yolculuğunun ayak izleri de Kariyernet'in içinde yaşanıyor. Yani bu herkesin bilmediği Kariyer nokta net. Daha çok evet, evet,
bizim aslında görmediğimiz tarafı değil mi işin aslında? E, günün sonunda da aslında ya bana sorarsanız oradaki hareketler çok kıymetli. Çünkü biz böyle kullanıcı olarak sisteme giriş yaparız e, ve bekleriz. Ya biri bizi seçsin, biri bizi değerlendirsin, birisi bize not versin ve biri bizi alsın diye.
evet.
İşte o orada herhalde gerçekleşiyor.
Doğru. Yani işverenin sonuçta kullandığı bir kariyer nokta net de var. Ee, orada başvurularla başlayan dünya ya da hmm. eğer izin verdiyseniz ben başvuru yapmasam da beni havuzdan bulup tespit edebilsinler iznini verdiyseniz o şekilde de erişilebilen bir özgeçmiş haline geliyorsunuz. Ve e, buradaki ayak izlerinden yola çıkarak biz e, dört beş yıl önce dedik ki hani mezuniyetin ilk iki yılının içinde olan adaylarımız için acaba üniversitenin, bölümün bir farkı var mı? Yani A üniversitesi B bölümünden mezun olmakla B üniversitesi C bölümünden mezun olmak arasında bir takım farklar olabilir mi diye bir büyük veri çalışması başlattık. Ee, arkasında akademik bir danışma kurulumuz da oldu. Onlara hani böyle tırnak içinde test sunarcasına uzunca saatler birkaç tur toplantı yaptığımız bir yapının sonucunda e, bir modelimiz ortaya çıktı ve bu modeli biz artık beşinci yılında e, sonuçları e, gerçekten hani geçmişin de bir böyle yıllar içinde kimlerin nereye doğru evrildiğine dair evet, evet çok ilginç de şeyler çıkıyor.
Süzüle süzüle gelmiş bilgiler var tabii içeride.
Ee, başka yerlerde bulunması çok kolay olmayan şeyler çıkıyor. O yüzden hani o işin başlarından beri e, projenin içinde olan biri olarak da e, ben merakla takip ediyorum ve birçok yerde de e, kullandığımız anlar karşımıza çıkıyor.
E, na- nasıl ulaşılabiliyor? Nasıl bulunuyor sistem?
E, Üniversite Rehberi Net ilk başlık ya da Kariyernet'in içindeki üniversite rehberinin altında işverenin tercihi dediğimiz bir kısım mesela bu az önce bahsettiğim kısım.
Aha.
Tabii diğer başlıklar da yine üniversite rehberinin içinde e, mevcut. E, ve dediğim gibi yani çok enteresan yaklaşık iki yüz elli milyon kayıttan oluşan bir veriden bahsediyoruz. Buraya tabii ki işverenlerimiz farklı bir takım e, çalışmalar yaptıkça Kariyer nokta net üzerinde oraya veriler ekle, ekleniyor. E, iki yüz yetmiş milyonları inşallah bu sene e, görüyor olacak arkadaki verinin derinliği.
Güzel. O veri tabii e, Başvuran için bir değer barındırıyor zaten.
Tabii.
E, sistem için tabii ki bir hazine her şeyden önce. İş dünyasının geleceği için bir gösterge. E, akademi için de aslında bir yol planı olabilir mi o?
E, olabilir elbette ki hepsi, yani farklı farklı başlıklar
Ya bölümler açısından yani biz ne yapalım ki kimler hangi eğilimde ya da hangi bölümden mezun olan nasıl bir yol haritasına sahip oluyor deyip belki önden bir reaksiyon almak için.
olabilir, olabilir. Elbette ki farklı anlarda farklı kullanımları var. E, mesela bizim e, ön plana çıkartmaya çalıştığımız başlıklardan bir tanesi de böyle gizli pırlantaları bulup yakalamak.
O çok zordur değil mi? Çünkü bizim böyle aklımızda belli başlı üniversiteler, okullar vardır. Böyle parlak okullar ve okul, o okullardan mezun olanların C V'sinde o ifadeyi gördüğümüzde heh deriz, bu oradan. ODTÜ mesela. ODTÜ'lü dediğimiz zaman ya herhalde böyle üç sıfır falan öndedir. Boğaziçi dediğimiz zaman üç sıfır öndedir. Ama yani çok böyle adı duyulmamış bir üniversitede de çok parlak evlatlarımız olabilir.
Doğru.
Bunları nasıl ayıklıyoruz, nasıl görebiliyoruz?
Şimdi o başlık tabii bizim biraz daha başka yetkinliklerimizi de barındıran e, bir takım başka startuplarımız var. Biz e, son beş yıldır hem kendi içimizden ürettiğimiz startuplar hem yatırım yaptığımız startuplarımızla beraber e, farklı bir ekosistem haline dönüştüğümüz bir yolculuğun içindeyiz. E, Harvard'da case study olacak kadar da ileriye giden bir takım çalışmaların içinde bulunma fırsatı yakaladık.
Oh, ne güzel. Bravo.
E, mesela bizim Coensio diye bir e, ayrı girişimimiz var. O girişim tam bu dediğiniz e, işleri yakalamaya çalışıyor, kişileri yakalamaya çalışıyor. E, yani adı çok bilinmeyen üniversitelerin içindeki pırlanta arkadaşlarımızı biz e, bir e, değerlendirme testinden geçirip bazen bilişsel, bazen yeteneğini ölçmeye çalışan bir takım testlerden geçirdiğimizde onların ön plana çıktığı anlar var. Hatta bir arkadaşımızın e, ofise gelip e, elinde baklavayla teşekkür ederim sayenizde çok güzel bir işe girdim anekdotlarımız bile yaşanıyor. Onlar gerçekten çok kıymetli anlar.
Ay çok işte beklenmedik sürprizler de insanı mutlu ediyor değil mi? Yani yaptığınız işin aslında baktığınızda bir ekrana bakarak yapılan bir işin hayat, bir insanın hayatına ne kadar dokunduğunu, ne kadar kıymet ver.
Evet. Tabii ki.
Sadece o insan da değil düşündüğünüzde değil mi? Onun yakında aile kuracak bir sonraki jenerasyon, onun çocuklarına etkisi olacak. Anne babasına, yakın çevresine etkisi olacak bu başarının çünkü. Orada da pay sahibisiniz. Hakikaten kutlarım.
Doğru. Teşekkür ederim.
Güzel. Peki işverenin tercihi dediniz ya.
Evet.
İşveren neyi tercih ediyor?
Şimdi burada mesela bir başka gizli pırlanta diyebileceğiniz ya da hani ilk intiba anlamında e, farklı e, cevapları barındırıyor. Mesela Türkiye'de en hızlı iş bulan arkadaşlarımız matematik mühendisliği mezunları.
Hmm.
Evet, daha mezun olmadan kendi bölümleriyle ilgili işlere çok rahat giriyorlar. Bu endekste biz bunun endekste hani beş yıldır liderliğini tırnak içinde koruyan bölümümüz matematik mühendisliği.
Harika.
E, bunu ben kiminle konuşsam ilk intiba emin misin oluyor ama datanın hayatımıza çok girmesiyle çok alakalı bir başlık. Birbiriyle çok korele konular bunlar.
Doğru ve data bunu söylüyor.
Evet, evet bu çok net.
Ve onların duygusu olmaz yani dataların duygusu olmaz.
Ve yani bizim elimizdeki veride mesela işe girmeyi biz bölümüyle ilgili işe girmek olarak alt kümeye koymuş durumdayız. Yani siz bölümden mezun oldunuz, bölümünüzle ilgili bir iş yapmıyorsanız onları ayıkladığımız bir takım başlıklar da var. Ya da üniversitedeyken çalıştığınız konunun bölümünüzle ilintili olup olmadığını da yakınsayan bir arkada detaya dikkat ettiğimiz birçok başlığı barındırıyor. Ee, oradan baktığınızda mesela matematik mühendisliği dediğim gibi çok ön planda olan bir konu.
Bir sonraki.
Ee, Almanca işletme. Şimdi işletme okumak istiyorsanız Almanca işletme okumanız açık ara sizi bir anda çok bambaşka bir çizgiye taşıyor.
Hiç şaşırmam. <laughs> Evet.
Bir başka mesela e, hani herkesin hayatında olmayan ve e, tahmin etmesi kolay olmayan konu İspanyolca. Çok ilintili bir konu. Neyle ilintili? Türkiye'deki dizi sektörüyle çok ilintili bir konu. İspanyolca mezunları çok net bir şekilde aranıyorlar ve e, onlar da mezun olmadan kendi bölümleriyle ilgili işler yapmaya başlıyorlar.
Güzelmiş.
Çok enteresan şeyler çıkıyor gerçekten.
Aa, ilginçmiş.
Bunları tespit etmek, bunları görmek gerçekten bizim açımızdan da çok kıymetli. Mesela içinde bulunduğumuz medya sektörünü düşünelim. Medya sektöründe artık iletişimciler kadar yeni medya mezunları diye bir dünya var. Yeni medya mezunlarının böyle çok net bir yükselişte olduğunu ve arkadan çok hızlı geldiklerini görebiliyoruz.
Ben çok daha yetkin ve çok daha iyi olduklarını düşünüyorum onların. Çünkü gelecek hakikaten onlara bağlı birazcık, yani işte konvansiyonel medya biliyorsunuz zaten. Tamam, belli bir alanda yaşayacağız muhtemelen. İnşallah <laughs> yaşarız tabii ama yeni medya tabii ki geleceğimizde daha önemli bir yere sahip olacak. Dolayısıyla ben de genç arkadaşları hep o tarafa yönlendirmeye çalışıyorum. Çünkü bir de bu yeni jenerasyondan ben çok umutlu olduğum için onların ben yapamayacağı bir şey olduğunu inanmıyorum.
Evet.
Her şeyi becerebilecekleri.
Katılıyorum.
İşverenlerin e, geçmiş yıllardaki hatırladığım e, belli üniversite tercihleri de vardı. Mesela Galatasaray çok ön plandaydı yanlış hatırlamıyorsam.
Evet. Doğru.
Oradaki sıralamada bir değişiklik var mı?
E, o sıralamada çok büyük değişiklikler olmuyor. Yani ilk beşte mesela bizim e, en hızlı işe giren bölümler, yani hangi bölümden mezun olduğunuzun çok önemli olmadığı kadar keskin bir şekilde e, bir cümle kurabiliyorsak bunu Galatasaray Üniversitesi için hmm. kurabiliyoruz. Hangi bölümden mezun olursanız olun çok hızlı bir şekilde işe girebiliyorsunuz. Onu takip eden Koç, Sabancı, e, Boğaziçi, İTÜ gibi devam ediyor. Türk-Alman Üniversitesi mesela önemli yollar yürümüş durumda ve ilk onun içinde.
E, Özyeğin keza aynı şekilde. E, bunlar da vakıf üniversitelerinin içinde, vakıf üniversitelerinin içinde çok önemli yer bulmaya çalışan, hani görece olarak daha genç üniversitelerin içinde de burada çok önemli yollar yürümüş okullarımız mevcut.
Hak ediyorlar bence. Bahsettiğiniz hakikaten
Onları gözlemleyebiliyoruz.
güzel. Peki e, bölümlerde matematik demiştiniz değil mi? Matematik mühendisliğinden bahsetmiştiniz.
Matematik mühendisliği.
E, birkaç örnek daha verelim mi orada onun dışında?
Orada tabii ki bilgisayar mühendisliği, endüstri mühendisliği gibi kavramlarımız var.
Hı hı.
E, işletme enformatiği diyebileceğimiz bilişimle ilintili başlıklar çok ön plana çıkmaya başlıyor. Yani e, bilişime bir ufak parantez biz her yerde açıyoruz. Burada da e, mutlaka değerlendirmek ve konuşmamızda fayda olan bir konu. E, Türkiye'de bilişim iş gücüne olan talebin biz yıllar içindeki değişimini çok yakından takip edebiliyoruz. Sadece bizim platform değil, genel olarak bütün e, çevrim içi mecralarda yayınlanan e, bütün iş arayış taleplerinin, işverenin taleplerini de dikkate alan bir çalışmayla söylüyorum bunu. Yani Türkiye'de yaklaşık iki yüz elli bin e, bilişim iş gücü yeni var olanın üstüne aranıyor. Bir yılda, evet.
iki yüz elli bin.
Ama biz Türkiye'de mesela bir yılda yaklaşık yirmi bir bin, yirmi iki bin yeni mezun katabiliyoruz.
İyi bir rakam. Ne kadarını?
Bu aradaki fark karşılanmayan iş gücü olarak geçen senenin borcuna eklenerek devam ediyor diye düşünelim.
Oo. Tabii açık devam ediyor çünkü.
Ee, orada evet. O yüzden e, biz mesela bilişim iş gücündeki işte yani pandemiden sonra buradaki talep biraz azaldı gibi bir algı var. Ee, orada öyle değil. Orası kanayan yara ve devam ediyor. Pandemi elbette ki adı üstünde bir anomaliydi ve o açı en, uz- en üst noktaya taşımıştı.
Ve edecek de.
Ee, ama hala bu açık çok net bir şekilde devam ediyor. O açık devam ettiği için oraya farklı bölümlerden analitik yetkinliği olan arkadaşları biz tırnak içinde devşirmeyi çok önemli buluyoruz. Bununla ilgili olarak da ayrı bir startup'ımız var. tech kariyer nokta net. tech kariyer nokta net tamamen buradaki e, iş gücünün bilişim iş gücü haline dönüşmesine odaklı bootcamp'ler yapıyor.
Güzel.
Dönüşüm programları yapıyor. Bazıları altı hafta, bazıları iki ay, bazıları altı ay sürebilen e, eğitim programlarıyla beraber bu aradaki açığa yeni iş gücü arz etmeye doğru giden bir kısımda bir çalışmalar yapıyor. Yani dünyanın hiçbir kariyer neti e, iş gücü yetiştirmeye elini taşın altına sokup da girmez. Biz buna da burada da varız ve burada da ger- gerçekten hani neredeyse ayrı bir şirket gibi yönetilen kendi içimizde apayrı bir e, yapı ve e, oraya odaklı işler yapıyoruz. Kalkınma ajanslarıyla da birçok iş yapıyoruz. E, sadece online ya da e, İstanbul odaklı değil, duruma göre arkadaşlar atlayıp Bingöl'lerde bile bu işi bayrağını dalgalandırıyorlar.
Tam da o aklıma geldi biliyor musunuz? Az önce siz hani söylediniz ya işte bu e, Yükselişte olan bölümler, hangi bölümleri tercih ediyorlar diye konuştuğumuzda. Şimdi şeyi düşündüm, bizim tabii şu anki jenerasyon aslında bir sınırları olmayan bir dünyada yaşıyorlar. E, tamam, bizde böyle tercih edilen bölümler belli ama şimdi bu evlatlarımız bizim bazen kariyerlerini yurt dışına devam etmek istiyorlar.
Evet.
Baktığınızda biz onu da ölçümleyebiliyor muyuz?
Yurt dışını ölçümlemek tabii ki hani e, dikkatli bir şekilde dikkatli bir şekilde yönetmemiz gereken kısımları barındırıyor.
Veya oradaki talepleri.
E, yani yurt dışına gitmeye dair olan çalışmada bizim en e, yani arkasına veri koyduğumuz başlıklardan bir tanesi bizim e, dünya çapında bağlı olduğumuz bir yapı var. E, The Network adı altında geçen, hani çok kabaca Türk Hava Yolları'nın Star Alliance'ının bizim işimizdeki karşılığı gibi düşünebilirsiniz. Ha. Türkiye'yi biz temsil ediyoruz. Dünyanın kariyer netlerinin oluşturduğu bir birlik gibi düşünün.
Güzel.
Onun dünya çapındaki Global Talent Survey denilen global yetenek araştırmasının e, Türkiye bacağındayız. E, o yüzden hani farklı ülkelerdeki farklı sonuçları gözlemleyebilme fırsatı veriyor bu bize. E, ve orada görüyoruz ki mesela mezunlarımızın içinde yüzde altmış beşinin e, yurt dışında çalışmaya dair bir talebi var. E, bu elbette ki hani orada gittiler ve geri gelmiyorlar gibi bir anlamda içermemeli.
Yok, aksine.
Geri, yani gelenler de var, gidenler de var. İkisini de gözlemleyebiliyoruz. E, yani yurt dışındaki taleplerle belli pozisyonlarda özellikle e, yetenek de artık giderek globalleşen bir dinamiğe bürünmeye başlıyor. Yani aranan yetkinliklerin e, ülkelerden bağımsızlaşan kısımlarının olduğu anlar da e, ortaya çıkmaya başlıyor. Bunu da o evet gözlemleyebiliyoruz.
E, sınırlar yok artık yani. Şöyle söyleyeyim, benim böyle tanıdığım iki tane genç adam var. Denizli'nin bir köyünde yapay zeka ile ilgili işler yapıyorlar.
Tabii çok
Köyde yaşayarak dünyanın <laughs> neredeyse üç dört ülkesine bir şeyler satıyorlar çocuklar. Ve hakikaten müthiş kafalar gördüğünüzde ve onlardan binlerce var.
doğrudur.
Dolayısıyla onların sınırları zaten yok. Yani e, dediğiniz gibi bu eğilim, işte yurt dışında okuma eğilimi illa oraya gideceğim, orada kalacağım, ömrümü orada geçireceğim değil. Kendini geliştirmek istiyor.
Kesinlikle.
Dünyayı keşf, kendini keşfetmek istiyor, sınırlarını keşfetmek istiyor ve oradaki birikimlerini getirip burada memleketi için kullanmak istiyor her şeyden önce diye düşünüyorum.
Doğru. Mesela e, adaylarımızla yaptığımız e, çalışmalardan, araştırmalardan bir tanesi de e, uzaktan çalışmayı ne kadar önemsediklerine dair başlıklar. Uzaktan çalışmayla ilgili olarak mesela e, yani bir yüzde yirmi otuz daha az kazanabilirim, yeter ki uzaktan çalışayım diyen kitlenin çok önemli bir yüzde olduğunu görmeye başlıyoruz.
Çok.
E, yani o açıdan dediğiniz gibi dünyanın farklı yerlerinde çalışabilmek, uzaktan çalışabilmek, esnekliğe karşılık onun bedeli neyse de onu e, vermek gibi bir yolda ilerlediğimiz örneklerde e, çok net bir şekilde karşımıza çıkmaya başlıyor.
E, oraya gidiyor galiba değil mi artık?
Onun çok önemli olduğu bir dünyanın içinde olduğumuzu gözlemliyoruz. E, oradan şimdi pandeminin hayatımızdan çıkmasıyla beraber yavaş yavaş oradan geri dönüşler var ve e, giderek daha fazla ofise çağrılan senaryoları da gözlemliyoruz. E, ama Bu e, nasıl bir yere doğru evrilecek açıkçası beraberce yaşayıp göreceğiz. E, şimdilik maç ortada diyelim tırnak içinde.
Vallahi o ofise geri çağıranlar böyle daha ne derler? Daha böyle geçmişe dair jenerasyonların yönettiği şeyler olabilir diye düşünüyorum. Çünkü
Bazı sektörlerde çoğu yani gereklilik olabiliyor. Elbette ki hani fiziki bir şeyin üretildiği bir e, senaryonun içinde ona diyecek çok bir şey yok.
tabii tabii orada evet.
E, ama hani fiziki olmayan bir üretimin olduğu her türlü senaryoda e, sebeplerini dikkatlice konuşulması gereken e, bir kısmı var.
Vallahi şöyle söyleyeyim. iki bin yedi yılında ben bir şirketin yöneticisiydim ve orada iki tane elemanımı e, yeni evlenmişlerdi, bebekleri olacaktı. Dedim ki siz evden çalışın. Çünkü şuradaki bilgisayardan şuradaki bilgisayara mail atıyorlardı. Yani iş birazcık basitleştiriyorum ama öyleydi. Yani datayı işliyorlardı, mail atıyorlardı arkadaşlarına. İhtar aldım ben yönetimden. Böyle bir iş modelimiz yoktur diye <laughs> ihtar aldım.
Tabii tabii. Yani o, o, o yıllar o yıllar için e, böyle bir şey yaşamış olma ihtimaliniz.
Ben o zaman anlatamamıştım. E, şimdi tabii anlatması daha kolay, o yüzden mutluyum da.
Evet.
Peki e, az önce e, İspanyolca ve Almanca'nın değil mi birazcık yükselişinden bahsetmiştiniz.
Evet. Doğru.
E, oradaki m, iş imkanları sadece ülke içinde mi sınırlı sizce, yoksa yurt dışında bir imkan, fırsat tanıyor mu evlatlarımıza? Yani Türk, buradan da yurt dışında iş yapabiliyor olmaları tabii mümkün.
E, o da zaten yeni, özellikle pandemiyle beraber yine çok hızlanmış bir e, başlık.
Bir kapsamda.
Yani Türkiye'de oturup yurt dışına iş yapmak diyebileceğimiz kategoride e, çok fazla bunun yaşandığı örnekleri görüyoruz. E, yani bölümler açısından bakacak olursak mesela yine şeye döneceğim. Yani bu en tepede çıkan bölümlerin neredeyse hepsi e, lokasyon bağımsız davranabilen, lokasyon bağımsız iş yapabilen taraflar olmaya başlıyorlar.
Anladım. Tabii.
Yani işte konuştuğumuz dil, evet.
Zamana bağlı olmayan, lokasyona bağlı olmayan, değil mi? Ülke sınırı tanımayan, şehir sınırı tanımayan.
Evet, evet. Yani giderek daha e, bilişsel yetkinliklerin ön plana çıktığı e, bölümlerin biz bunların giderek daha fazla yukarıya doğru geldiklerini görüyoruz.
Güzel. E, peki şöyle, e, bu yaptığınız te, te, üniversite rehberi değil mi?
Hı hı.
Bu aktif zaten çalışıyor.
Aktif. Herkesin erişimine açık.
Herkesin erişimi, ya öğretmenlerin de erişimine açık, e, öğrencilerin de erişimine açık.
Tabii tabii. Yani üyemiz olsanız da olmasanız da her şeyi görebiliyorsunuz.
Heh, onu soracaktım ben size. Bir üyelik gerektiren bir sistem midir bu?
Hayır, hayır.
E, süper. E, dolayısıyla ben giriş yaparak burada kendime ait datayı belki oraya sisteme giriş yapıyorum ki bana dair orada bir hikaye oluşsun, doğru mu?
Evet. Doğrudur. Yani size ait, hani sizin yapmak istediğiniz tercihleri alt alta sıralayabildiğiniz bir takım, yani yan yana kıyaslayabilme yapabildiğiniz bir sürü başlık var. Ee, onun dışında yani tek tercih, yani tercihin biz e, tek kriterinin aldığınız puan ve sıralama olmaması gerektiğini düşünüyoruz. Bir başka parametreler grubu daha var. Yani e, mesela işte Anadolu'da A şehrindeki üniversitenin B bölümüne gitmek mi yoksa C şehrindeki üniversitenin D bölümüne gitmek mi tercihinin içinde olan çok insan var. Yani sonuçta tepedeki beş bin, on bin diyebileceğiniz yerde belki e, tercihler daha başka bir düzlemde yaşanıyor ama evet, onların içinde bambaşka dinamikler var.
Tabii orada başka bir evren var.
Aşağıya doğru indiğinizde çok farklı dinamikler var ve gerçekten de böyle e, ekmeği taştan çıkartan çok bölüm var. Önemli işler yapıyorlar. Bunları veriyle görmek e, çok fark ettiriyor birçok tercihi.
Harika. Çok teşekkür ederim. Her şeyden önce tabii elinizi taşın altına koyduğunuz için çok teşekkür ederim.
Yani,
Çünkü yaptığınız şey tabii ki e, iş dünyası için çok kıymet barındırıyor. Tamam, akademi için kıymet barındırıyor ama, ama her şeyden önce evlatlarımızın geleceği için burada bir değer barındırıyor.
kesinlikle.
Son otuz saniyede de son mesajınızı alayım. Programımıza veda edelim.
E, bizim yaptığımız araştırmalarda e, bölüm tercihi yapan gençlerimizin yüzde altmışının o bölümle alakalı olmayan işlerde çalıştığı gibi sonuçlar görüyoruz. Bizim ana amaçlarımızdan bir tanesi de eşleştirmenin olabildiğince düzgün başladığı, herkesin daha mutlu bir şekilde yoluna devam ettiği bir kariyer yolculuğu, bir hayatın o parçasının düzgün yaşanması. O yüzden bu yüzde altmışı ne kadar aşağıya çekebilirsek bu tip aksiyonlarla, bu tip inisiyatiflerle bizim için o kadar kıymet barındıran bir şey haline dönüşüyor.
İş hayatındaki yolculukları nasıl başlarsa öyle devam ediyor. İnşallah güzel başlar ve devamında da tabii her şey yolunda gider. Siz onun için uğraşıyorsunuz.
Evet.
Harika. Çok teşekkür ederim tekrar.
Rica ederim.
Değerli izleyiciler, bugün Kariyer nokta net Strateji ve İş Geliştirme Genel Müdür Yardımcısı Barış Karadenizli bizimle birlikteydi. Bize neden kariyer nokta net üniversite rehberinden bahsetti. Vaktiniz varsa, ki çok vaktinizi almaz zaten, hemen telefondan da bir giriş yapıp bir inceleyebilirsiniz. Hayatınıza katkılar sunacaktır. Çünkü hakikaten arkasında büyük emek var. Benzerleri var mı? Ben bilmiyorum ama benim bildiğim bu. O yüzden bir göz atmanızda fayda var. En azından fikir sahibi olursunuz. Bu arada Barış Karadenizli hocamıza eğer sorularınız varsa hem sosyal medya hesaplarından hem de kurumundan rahatlıkla ulaşabilirsiniz veya projeleriniz, fikirleriniz vardır. Onları paylaşmak istersiniz. Çünkü ne kadar açık bir evrene sahip olduklarını zaten herhalde programı izlediyseniz sizler de anlamışsınızdır. Belki de sizin fikriniz önümüzdeki yıl burada konuşacağımız konunun temelini teşkil edebilir. Kim bilir? Eğitim Merkezi bu haftalık burada sona erdi. Ben Turgut Özay. Yeniden birlikte oluncaya dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.